Konuşmamın şekillenmesi için kekemelikte yeni bir motor düzeni geliştirmek genellikle uzun vadeli bir çalışma gerektirir. Örnek, melodik bir şekilde konuşmak, şarkı söyler gibi konuşmak, genellikle kekemeliğin geçici olarak ortadan kalkmasına yardımcı olabilir. Bu teknik, beynin konuşma işlevlerinden sorumlu bölgelerinin farklı bir şekilde çalışmasını sağladığı için kekemeliği baskılar. Ancak bu durum kalıcı bir çözüm sunmaz ve melodik konuşmayı bıraktığınızda kekemelik genellikle eski haline döner. Melodik konuşmamın beyindeki etkileri. Normal konuşma genellikle sol beyin yarıküresinde bulunan Broca ve Wernicke alanlarıyla ilişkilendirilir. Ancak, melodik konuşma sırasında sağ yarıkürede bulunan ritim ve melodi işleme bölgeleri daha fazla devreye girer. Bu süreç, beynin konuşma kontrolünü farklı yollarla desteklemesini sağlar. Beyin ağırlıklı nöral bağlantılar, melodik konuşma sırasında beyin, hem motor hem de duyusal alanları birleştirir. Bu birleşim, konuşma sırasında daha akıcı bir düzen geliştirilmesine olanak tanır. Özellikle zorlu durumlarda akıcılığı artırmak için bu bağlantılar güçlenebilir. Nöral ağların yeniden düzenlenmesi, tekrarlayan melodik konuşma uygulamaları, konuşma sırasında kullanılan motor hareketlerin yeniden öğrenilmesine ve güçlenmesine yardımcı olabilir. Bu, uzun vadede konuşmamın daha akıcı hale gelmesini sağlayabilir. Müzik ve ritim, konuşmayı daha düzenli hale getirerek akıcılığı artırabilir. Kekemeliğin nüksetmesi. Melodik konuşmayı bıraktığınızda veya normal konuşmaya döndüğünüzde, kekemelik belirtilerinin geri gelmesi muhtemeldir. Bu, melodik konuşmamın altta yatan kekemelik nedenini değiştirmediğinden kaynaklanır. Bu süreçte neler yapılabilir? Daha yavaş ve ritmik konuşma çalışmaları yaparak kas kontrolünü artırabilirsiniz. Şarkı söyler gibi konuşma veya metronomla çalışma bu konuda yardımcı olabilir. Diyafram, kostal nefesi gibi tekniklerle nefes kontrolünüzü geliştirip konuşma sırasında daha az zorlanabilirsiniz. Konuşma terapistiyle çalışarak düzenli geri bildirim almak faydalı olabilir. Gecikmeli dinleme cihazları veya uygulamalar kullanarak motor düzeninizi test edebilirsiniz. Yeni düzeni önce kolay ve kontrollü ortamlarda uygulayın. Zamanla daha zorlu sosyal durumlara geçiş yapın. Her gün belirli bir süre bu tekniklere odaklanmak önemlidir.